Çetin Bey, gündemdeki konu şu anda konumuz %30 konusu. Cumhurbaşkanı biliyorsunuz önce %25 açıkladı, sonra %30'a çıkardı. Şu andaki buradan sonra tabii herkes şöyle, ben de öyle biliyorum. %30 EYT'liler de emekli olduktan sonra bu zammı alacak. Fakat sonra şöyle bir söylenti çıktı. İşte %30 alamayacak, sadece %14 düşürülecek o %30'dan %15 %16 arasında bir zam alabilecek diye. Sizle de bunu konuştuk aslında ama dün tekrar gündem olduğu için bugüne bu konu tekrar sıçradı diyelim. Net bir şekilde nasıl değerlendirirsiniz yani bu %30 konusunu?
Evet Murat Bey, dün de konuştuk ama tekrar yorumlayalım. Şimdi tartışmalar niye çıkıyor ben gerçekten anlam veremiyorum. Refah payı verilmeyeceği konusu falan. Bakın refah payı enflasyon gibi hesaplanmış bir oran değil. Yani standart bir rakam değil. Hani şunu söyleyebilirler, işte refah payı 2022 yılına ait olduğu için 2023 yılında emekli olacaklara yansımayacak şeklinde bir cümle kurulabilir. Ancak bu refah payı TÜİK verisi gibi, enflasyon verisi gibi sabit bir şey değil. Sadece TÜİK verilerinin üzerine tamamlamaya yönelik bir artış. Zaten çok belli. Bakın 2 gün önce %25 denildi. Daha sonra %30 denildi. Yani refah payı istenildiği kadar artırılabiliyor ve eksiltilebiliyor. Bunun bir veri olmadığı burada net, zaten açık. O yüzden %30 sonuçta EYT'liler uzaydan gelmedi Murat Bey. Yani EYT kelimesini kaldırın. Şu anda Şubat'ta herkes emekliye başvurabilecek bir vatandaş hazır. 2 milyon 250 bin. EYT kelimesini artık kullanmıyor. Çünkü EYT kelimesi kalktı. Normal emeklilik günü gelmiş vatandaşlar olarak değerlendirelim biz bu grubu. Dolayısıyla %30'luk zam bütün emeklilerimize hayırlı olsun şeklinde açıklandı. Tekrar bunun üzerinden işte %30 değil bizimki daha az mı olacak şu falan şeyler anlamsız. Şunu da yapabilirler. Herkes zaten ne yapıyor? Maaş hesaplama robotunda zaten herkes istediği zaman giriyor, maaşını kontrol ediyor değil mi Murat Bey?
Hı hı.
Tabii ki şu anda zamlar yüklendiği için, güncellemeler yapıldığı için her ay olduğu gibi her ayın 1 ile 10 arasında maaş hesaplama robotu çalışmaz. Bu ne zaman çalışır? İşte 15'inden itibaren çalışmaya başlar. Çünkü 17'sinde ilk maaşlar verilmeye başlandığı için illaki o rakamın yansıması gerekiyor. Dolayısıyla şunu demeye çalışıyorum. En son SGK robotuna gidip maaş hesaplama butonuna bastığınızda karşınıza çıkan rakamı bir kenara not ettiyseniz ayın 15'inden sonra tekrar maaş hesaplama robotuna bastığınız zaman aradaki zammı almış olduğunu herkes görecek zaten. Orada onunla ilgili bir sıkıntı yok. Zaten şöyle emekli maaşları mesela şöyle iki örnek verelim. Bir, çalışmaya devam edenler. Çalışmaya devam eden kişiler her ay mesela maaş hesaplama robotuna girdiğinde maaşlarında ufak bir kımıldama olduğunu görür. Çünkü çalışma hayatına kaldığı için her ayki primler etki ediyor. Ama çalışmayanlar var mesela. Gününü doldurmuş, iş bulamayan işsizler var. Bunlar maaş hesaplama robotuna girdiği zaman çalışmadıkları için bir hareket olmaz. Kayda değer bir hareket olmaz. Sadece 6 ayda bir emekli maaşları güncellendiği zaman, girdikleri zaman maaşlarının değişmiş olduğunu görürler. Sistem zaten böyle yürüyor. Emekliye başvursanız da başvurmasanız da alttan size gelen zam, alttan gelen artışlar sizin maaşınıza yansıyor zaten. Toparlayacak olursak bunu çok fazla tartışmaya gerek yok. Herkes ayın 15'inde maaş hesaplama robotuna girdiği zaman karşılarında artırılmış bir maaş hesabı göreceklerdir Murat Bey.
Peki şimdi şöyle bir şey, ben de kendim bir yandan araştırınca şöyle bir şeyle karşılaştım. İşte 15-16 TÜİK'in açıkladığı verilere göre 15-16 kesinlikle hani yasaya göre verilmesi gerekiyor emekliye. Çünkü resmi kabul ediliyor. Fakat bu refah payı denilen refah payı biraz hükümetlerin yani hükümetin inisiyatifine kalmış bir konu. Yani isterse bu refah payını verebiliyor, isterse vermiyor gibi bir durum söz konusu araştırdığım kadarıyla.
Evet.
Bunu da daha önce farklı şeylerde yapmışlar.
Doğru.
Mesela işte ne bileyim şu an örneklendirerek konuşuyorum. SSK emeklisine vermişler de başka bir emekliye vermemişler gibisinden refah payı üzerinden böyle örneklendirmeler var. Yani ben şunu anlıyorum işin özeti. İzleyicilerimiz de şunu anlaması için bu durumu anlatıyorum. Size %15 ve %16 kesinlikle zam verilecek. Yani bu yasal olarak böyle bir zam. Fakat refah payı inisiyatife kalmış. Yani buradaki çıkarılan bu tartışma da bunun üzerinden yürüyor Çetin Bey. Yani deniliyor ki bu inisiyatife kaldı.
Evet.
O yüzden işte %30 verilmeyecek. Sadece TÜİK'in verdiği rakam verilecek. Burada şunu demeye getiriliyor yani. Hükümet burada %30'u vermeyecek. Yani bu inisiyatifi kullanmayacak demeye getiriliyor. Tabii bunu neye göre söylüyorlar bunu bilmiyorum. Yani çünkü bununla ilgili bir açıklama yok. Yani biz %30 rakamını bütün emeklilere açıkladık ama İşte şimdi halihazırda EYT yasası var. Biz EYT'lilere bunun yarısını vermeyeceğiz gibi bir açıklama kimseden gelmedi. Bu inisiyatifin olup olmayacağı da belirsizken %14 daha az verilecek demek hangi kaynağa dayandırılıyor onu da anlamış değilim. Ha tabii böyle bir şey yapılabilir. Hükümet böyle bir yolu tercih edebilir. Ama yani böyle bir açıklama yokken %15, %16 verilecek demek bilmiyorum. Bana çok mantıklı gelmedi işin doğrusu. Yani şunu sormaya çalışıyorum.
Değil.
Bu inisiyatifi kullanmama durumları var mıdır %30 karşısında? Yani EYT'liye şunu diyebilirler mi? Biz %30 bütün emeklilere demiştik ama o dönemki emeklilere dedik. O yüzden siz TÜİK'in verdiği zamlardan faydalanacaksınız diyerek refah payından muaf tutabilirler mi? Yani ben bu haberleri ilk okuduğumda çok saçma gelmişti. Ama biraz araştırınca refah payı inisiyatifmiş yani gerçekten isterlerse refah payını vermeyebiliyorlar yani onu gördüm. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu? Bunu merak ediyorum.
Ben asla asla öyle bir şey düşünmüyorum Murat Bey. %30 emekli bitti. Yani bütün emeklilere %30 yansıtılacak. Bu refah payının az önce konuştuğumuz gibi refah payı size söyledim. İnisiyatife bağlı bir rakam. Ne enflasyon gibi bir verilere dayanarak oluşturan bir rakam ne de başka bir şey. Biz bu refah payını son dönemlerde kullanıyoruz. Niçin? Hayat pahalılığına bir nebze çalışanları ezdirmemek, emeklileri ezdirmemek için kullanırız. Dolayısıyla EYT'lileri bundan mahrum bırakmanın mantıklı açıklaması yok tabii. O yüzden dediğim gibi herkes 15'inden sonra maaş hesaplama robotuna girdiği zaman bu tartışmalar biter zaten Murat Bey.
Yani
Biliyorsunuz EYT sürecinde çok yorulduk. Niye yorulduk? Yaş konusunu bir türlü anlatamadık.
çok. Hı hı. Bu da ona döndü biraz yani Çetin Bey.
Yani şunu demeye çalışıyorum.
Bu da ona döndü.
Evet, ona döndü biraz. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu tartışmalar hiç bitmeyecek Murat Bey. Ne zaman resmi gazetede yayınlanır anca bu tartışmalar biter, başka tartışmalar başlar Murat Bey.
Peki yani şunu tekraren ifade edelim. Evet, TÜİK'e göre %15, %16 zam size kesin olarak verilecek. Geriye kalan refah payı o dönem hükümet kimse onun inisiyatifine kalmış. Vermeyebilirler. Ama yani Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına göre bütün emeklilerimize %30 diye açıklama yapıldı. Şu dakikadan sonra burada bir yarı yarıya indirim söz konusu olursa büyük bir mantık hatası olur yani bunu görmek gerekiyor. Şöyle şeyler görüyorum bir yandan. İşte robot otomatik olarak SGK robot otomatik olarak 15 hesaplıyor. TÜİK üzerinden 15 hesaplıyor diye. Yani SGK yetkilileri bilmiyor mu? Bu %30'u eklemiyorlar mı? Hani o yılki zammı sonuçta o robot denilen şeyi SGK'nın yazılımcıları yani teknik ekipleri o veri tabanlarını güncelliyor.
Ve oradaki 2023 yılı bir tuşa basıyorlar yani. İşte ne kadar bu 2023 yılının zammı? %30 diyerek tuşa basıyorlar.
Evet.
Robot sizin otomatik olarak önünüze hesaplamayı sunuyor. Yani orada özellikle gidip bir ayırıp yani 15-16 diye mi yapacak yani robot? Böyle bir durum söz konusu.
Tabii tabii. Ya ben daha önce yayınlarımızda söyledim. SGK sistemimizde pek çok aksaklık var. Pek çok yanlışlık var. 5510 özellikle aylık bağlama oranlarının sebebi 5510 sayılı yasa. Pek çok yanlış var. Düzeltilmesi gereken şeyler var. Ama benim onayladığım ve takdir ettiğim sadece maaş bağlama robotu. Gayet sağlıklı çalışıyor Murat Bey. Biz de yaptığımız hesaplarda aramızda böyle 10 lira, 20 lira gibi bir fark çıkıyor. O yüzden oradaki maaş hesaplama robotunda ne rakam çıkıyorsa vatandaş ilk bankasına yatacak para da odur.
Hı hı. Peki durum bu yani değerli izleyenler, bu şekilde anlamak gerekiyor. Bunu bu şekilde yorumlamış olalım. Şimdi gelelim EYT'deki gündeme. Yani EYT ne zaman gelecek, ne olacak, bunu aslında konuştuk. Salı günü de konuştuk ama bugün tekraren konuşmak lazım. Ben yine Meclis TV bir yandan takip ediyorum. Hani bir gelişme var mı, bir gelişme oluyor mu diye. Ben de sürekli açık. Fakat yine tabii bu hafta gelmesi pek beklenmiyor sanırım. Önümüzdeki haftaya kaldı gibi görünüyor.
Bu hafta gelmez Murat Bey.
Nasıl
Pazartesi günü, evet.
bir süreç olur?
Şimdi dikkat ederseniz hızlı bir şekilde ilerleme var. Dün açıklandı %35 olarak düzeltildi. Pazartesi günü meclise sunulup resmileşecek. Yani pazartesi bu zamlarla ilgili konu kapanacak. Ondan sonraki süreç zaten ondan sonraki hafta bir hazırlık süresi olur. Dediğimiz gibi 15 önemli bir tarih, 15 Ocak. 15 Ocak'tan artı veya eksi 2 gün sonrası, 2 gün öncesi bunun meclise geleceğini bir an önce çıkarılacağını düşünüyorum Murat Bey. Şubat ayında da ben yine söylüyorum, ya normal olarak bu hızla gidersek Şubat ayında maaşların hesaba yatacağını düşünüyorum. Yine her zamanki söylediğim gibi.
Şubat ayında.